Sevgili seyirciler, bir son dakika gelişmesi var. Son derece önemli. Bakın inanılmaz bir gelişme yaşayacağız. Bundan sonra pek çok gelişmesi var. Bir, ünlü iş adamı Ali Ağaoğlu'nu tanıyorsunuz. Ve Ebru Gündeş'in ünlü sanatçı kocası Reza Zarrab ki son zamanlarda altın ticareti, İran'a altın götürme meseleleri başta olmak üzere gözaltına alındılar. Bir kere daha söylüyorum. Aralarında ünlü iş adamı müteahhit Ali Ağaoğlu ve Ebru Gündeş'in kocası Rıza Zarrab'ın da bulunduğu yirmiye yakın kişi rüşvetle ilgili bir operasyon kapsamında gözaltına alındı. Mali şube ekipleri operasyonu sürdürüyorlar. Bu olay geniş kapsamlı bir operasyon. Şu anda oldu, şu anda yaşanıyor. Biz gelişmeleri takip ediyoruz. Bir kere daha tekrar edeyim. Çünkü bu gelişme bundan sonra bir takım siyasi bağlantıları, siyasi tartışmaları da beraberinde getirebilir. İlerleyen dakikalarda bildiğim bazı şeyleri sizlere aktaracağım. Gelişmeyi bir kere daha söylüyorum. Ünlü iş adamı, ünlü müteahhit Ali Ağaoğlu ve Ebru Gündeş'in kocası, İran asıllı iş adamı Reza Zarrab gözaltına alındılar. Ali Ağaoğlu ve Rıza Zarrab'la birlikte yirmi kişi gözaltına alındı. Operasyonu İstanbul Mali Şube ekipleri sürdürüyorlar. Yolsuzluk ve rüşvetle mücadele kapsamında bir operasyon bu. İlerleyen dakikalarda bununla ilgili bildiğim bazı şeyleri de aktarmak istiyorum sizlere. Bu, bu konu güncel tartışmaların dışında da ele alınması gereken hakikaten önemli bir konu. Gerçekten büyük bir yolsuzluk operasyonu bu, size söyleyeyim. Hani sonuç ne çıkar bilmiyorum ama gerek Ali Ağaoğlu'nun gerekse de Rıza Zarrab'ın Ankara'daki bağlantıları son derece güçlü. Geçtiğimiz haftalarda ya da ne kadar geçti? Hani yaklaşık beş altı ay diyelim. Ali Ağaoğlu'nun durumuyla ilgili çok şey konuşuluyordu. Bazı projeler işte manşetlerdeydi, hatırlarsınız. Sonra başbakanla yaptığı bir takım görüşmeler vardı kendisinin. O tarihlerde çok dikkat çekmişti. Rıza Zarrab konusunda da biz gazetede bir manşet atmıştık. Çok soruyorsunuz, ilginizi çok çekmiş, öyle anlaşılıyor. Haber şuydu. İstanbul'da polisler hava alanında bir takım şüpheli durumlardan böyle işkilleniyorlar. Sonra bakıyorlar, aramalar yapılıyor ve altın, külçe külçe altınlar uçakla normal götürülüyor. Fakat gümrükten falan hani bildirilmemiş ama kaçak değil. Hani altın ticareti o tarihlerde de bakıldı. Polisler şaşırıyorlar. Hemen mali polis çağrılıyor, geliyor, inceleniyor vesaire. Fakat bir kişinin yanında götürebileceği altın sınırının üzerinde yoğun bir şekilde. O tarihlerde de İran'la Türkiye arasındaki altın ticareti çok konuşuluyordu. Amerika'da tepki gösteriyordu buna. Sonra geliyorlar, bütün gün orada kıyamet kopuyor, tartışmalar vesaire. Sonra Rıza Zarrab'ın adamları geliyor. Çok sayıda başka adama uçak bileti alıyorlar ve o altın külçeleri parçalara bölüyorlar. Parça parça her birine veriyorlar. Yaklaşık yirmi kişiydi hatırladığım kadarıyla. Biz bunu o tarihlerde akşamda e, manşet yapmıştık.
Sonraki günlerde de bununla ilgili bazı tartışmalar da olmuştu. Hani ben hatırladığımı da sizlere söyleyeyim. Ama biliyorum ki hem Ali Ağaoğlu'nun hem de Reza Zarrab'ın Ankara'da çok güçlü tanıdıkları ve akrabaları, daha doğrusu e, siyasi yakınlığı içinde olan insanlar da var. Bazı bakanlarla da araları iyi olduğunu hep böyle konuşulur. Dolayısıyla bu tartışma hani ilerleyen dakikalarda perde arkası bilgileri aldıkça netleşecek ama önemli. Bugün manşetler yıkılır, size onu söyleyeyim. Son derece önemli.